Altınordu takımının altyapısının oyuncuları da stüdyomuzda. Hoş geldiniz diyelim. Altyapı, altyapı diye hep konuşuyoruz, dilimizden düşürmüyoruz. Ama futbolu yakından izleyenler biliyorlar ki Altınordu olağanüstü bir altyapı hamlesine girdi. Programın ilerleyen dakikalarında fırsat olursa ki o fırsatı mutlaka yaratacağız. Kendilerinden kısaca bu altyapı öyküsünü de dinleyeceğiz. Ama önce Altınordu altyapısının oyuncuları burada, bir bölümü burada. Ta İzmir'den geldiler, yavrular buradalar yöneticileriyle birlikte. Altınordu olağanüstü bir altyapı reformuna başladı. Buna Türkiye'de medya olarak, futbol ailesi olarak sahip çıkmak durumundayız. Arkadaşlar bir mikrofon verdik mi? Ellerinde mi? Kısaca hem kendinizi tanıtıp hem nedir, ne yapıyor Altınordu, nasıl başladı, ne durumda? Soruyu uzun sordum, kısa cevap bekliyorum.
İyi akşamlar öncelikle. İyi akşamlar.
Mersi, hoş geldiniz.
Altınordu Halkla İlişkiler ve Sosyal Faaliyet Yöneticisi Elif Savut ben.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler ağırladığınız için öncelikle.
Estağfurullah.
Bugün buraya çocuklarımızla birlikte misafir olduk. Bizleri ağırladığınız için çok çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, şeref verdiniz.
Altınordu Futbol Sosyal Girişimi hedef olarak şu anda öz kaynak projesi olarak A takım futbolcularını kendisi yetiştirmeyi amaçlıyor. Bu yüzden de şu anda bizde yatılı kalan yaklaşık 120 tane çocuğumuz var.
Yatılı 120.
Yatılı, evet. Kuşadası'nda ve İzmir'de olmak üzere yatılı çocuklarımız var.
Finansman nasıl?
Finansmanımız Başkanım Seyit Mehmet Özkan tarafından yapılıyor.
Tebrik ediyoruz, evet.
Şu anda yanımda bulunan çocuklarımız Zonguldak'tan var, Kocaeli'nden var, Şanlıurfa'dan var.
Ha, sadece Ege bölgesi değil.
Hayır, Şanlıurfa'dan bile çocuğumuz var, Sakarya'dan var.
Evet. Bravo.
Maşallah.
Her
Sakaryalı kim? Benim hemşerim kim Sakaryalı? Merhaba evlat.
Zonguldaklı kim?
bölgeden çocuğumuz var.
Havasından, suyundan.
Sen misin Zonguldak? Maşallah.
Urfalı kim kardeşim, Urfalı? Hoş geldin kardeşim. Evet buyurun, özür dilerim kesiyoruz.
Ve sadece hedefimiz futbol değil.
Biz de heyecanlanıyoruz.
Az önce Markus hocamız bir şey söyledi. İyi futbolcu, iyi maç, iyi hakem dedi. Ben de ona karşılık şunu söylüyorum. İyi birey, iyi vatandaş, iyi futbolcu diyoruz biz de.
Bravo.
Temel hedefimiz bu. İyi birey, daha sonra iyi vatandaş, futbolculuk evet. Çünkü futbol oluyor.
İyi futbolcudan önce ahlaklı insan.
Evet, kesinlikle.
Ülke olarak buna çok ihtiyacımız var.
Vatanına, milletine sahip çıkan ahlaklı insan yetiştirmek.
Evet.
Bunun için de ekip olarak üzerimize düşen ne varsa gerekli şekilde yapmaya çalışıyoruz. Mesela sosyal girişim dememizin asıl sebebi de bu. Devamlı sosyal faaliyet, devamlı turnuvalar. En son cumartesi günü Down sendromlu çocuklarımızla birlikteydik.
Ya ne güzel.
Yaklaşık 85 tane Down sendromlu çocuğumuz ve 300 yakın ailelerini ağırladık tesisimizde. Devamlı bu şekilde çocuklarımız sinema, tiyatro, sadece futbol değil her şeyden keyif almalarını, her Bir nebze tat almalarını, hayattaki onlar aynı okula devam ediyorlar.
Okul ne oluyor bu arada? Okulları?
Servisle gidip geliyorlar. Bu şekilde antrenmanlarını ayarlamak da daha kolay oluyor.
Evet.
Özel dersleri var. İngilizce eğitimi alıyorlar aynı zamanda kulüpte.
Down sendromlu çocukların görüntüleri de ekranda. Sizin ağırladığınız. Evet, siz devam edin.
Bu şekilde bir yapılanmamız var. Aynı zamanda Alfa grubumuz var bizim. Alfa Fikir Atölyesi diye bir grubumuz var.
Evet.
Altınordu'ya gönül vermiş arkadaşlardan oluşan bu topluluk bu sosyal faaliyetleri vesaire gibi şeyleri ayarlamaya çalışıyoruz. Elimizden ne gelirse çocuklarımız için yapmaya çalışıyoruz. Çocuklarımız bizim geleceğimiz çünkü. Onlar bizim her şeyimiz.
Sizi çok tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok mersi.
Yani açıkçası siz bunları söylerken bir medya mensubu olarak içimde bir eksiklik hissettiğimi itiraf etmeliyim. Çünkü çok ciddi desteğe ihtiyacınız var. Biz hani derler ya, bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete diye.
Yani.
Düşmüşüz yarışın peşine gidiyoruz ama bu yarışın istediğimiz düzeye gelmesi için bu altyapıları da ayağa kaldırmamız gerekiyor. Arkadaşlarım, bizim program müdürümüz, haber müdürümüz Murat Bey de çok duyarlı bu konuda. Ben onların abisiyim, eski yöneticisiyim. Bizim üstümüze ne düşüyorsa Lig TV'nin, biz size söz veriyoruz. Bu altyapının, bu anlayışın ciddi destek görmesi lazım. Elinize, ayağınıza, cebinize sağlık, ne diyeyim, aklınıza sağlık.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Ben hazır programdayken o zaman
Özür dilerim, duyamam.
programdayken bu dört değerli insandan bir söz almak istiyorum. İzmir'e gelip davetlimiz olarak bizim tesislerimizi gezmek anlamında. Mutlaka
Vallahi derhal bunu görev sayarız. Markus belki, ama Markus da çok ilgili bu işlerle.
mutlaka
Bu iş için Almanya programını da değiştirebilir. Mutlaka keyifle, zevkle.
ben işin sosyal faaliyet kısmını biraz aktardım. Çok kısa bir süremiz varsa Gökhan arkadaşım da turnuva ve organizasyon yöneticisi çünkü.
Hemen kısaca alalım.
Biz çocuklarımızın daha fazla maç yapmasını sağlıyoruz. Ben turnuva ve kamp organizasyonları sorumlusuyum. Avrupa'da biliyorsunuz her hafta sonları turnuvalar var. Biz de bunu Türkiye'ye getirdik. Her hafta sonu turnuva yapıyoruz. Bizim maskotumuz şeytan, yani Altınordu şeytan. Biz de Cumartesi Şeytanları adı altında her hafta farklı takımları davet ederek onları
Bölgesel mi oluyor o davet?
Balıkesir, Denizli, mesela Galatasaray'la Fenerbahçe'yle de maç yapmak için İstanbul'a da geliyoruz ayda bir kere.
Güzel.
Geçen hafta Ankara'daydık. Gençler Birliği, Ankara Gücü, Ankara Spor'la maç yaptık.
Bir de onlar size gelsin ya, deplasman masrafını onlar.
Tabii onlar da geliyorlar.
Evet.
Ben <laughs> biraz önce Elif sizi davet etti ya, ben 18, 19, 20 Nisan tarihleri arasında İzmir'de bizim U12 Cup var. Altınordu International U12 Cup.
Bize hafta sonu gelirse bizim mümkün değil, kımıldayamayız yerimizden.
Cuma başlıyor. Cumartesi, pazar.
Biz ancak gönül sevgimizi
Bu stüdyoda hayat geçiyor.
Evet.
yollayabiliriz size, gelemeyiz.
Oraya tabii şöyle söyleyeyim. Sao Paulo geliyor Brezilya'dan, Twente, Brondby, Hacı Futbol Akademi, Galatasaray.
Ne güzel. Bravo, tebrik ederim ya. Bunları organizasyonla mı, davet yöntemiyle mi yapıyorsunuz?
Evet, iletişim.
Çok iyi.
Gidiyoruz, soruyoruz. Başkanımız gönderiyor bizi.
Yurt dışına gidiyoruz, oradan getiriyoruz, davet ediyoruz. Biz çocuklarımız yurt dışına gidiyor, orada maçlar yapıyoruz.
Bu bizim başkanımız, Buca'nın eski başkanı değil mi?
Evet.
Bravo vallahi, ne gönül koydu be bu işlere. Tebrik etmek lazım.
Keşke yani her şehirde bir tane olsa bence yani biz bu işi yaparız. Çünkü bizim çocuklarımız çok yetenekli.
Kesin katılıyorum.
Bizim çocuklarımız çok yetenekli.
Kesin. Fatih Hoca da bu konuda çok duyarlıdır.
Ziyarete geldi, hemen
Geldi
Evet.
geldi.
ziyarete size, evet.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Duyarlıdır.
Fatih destek.
Futbol Federasyonu da sanıyorum ki desteğini esirgemiyordur. Keşke sizin gibi örnekler çoğalsa da federasyon da o desteği ciddi biçimde arttırarak sürdürse.
İnşallah.
Peki bol şanslar, başarılar. Bize düşen bir şey olursa biz emrinizdeyiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Tamam mı? Rica falan demiyorum. Söyleyin istiyoruz diye hakikaten müthiş bir iş yapıyorsunuz. Zor ve müthiş bir iş. Sevgili gençler, iyi çalışın, iyi okuyun arkadaşlar. Böyle bir fırsat elinize gelmiş, sakın kaçırmayın. Bak Sakarya'dan çok yıldız çıktı, sen de yıldız olmalısın ona göre.